Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ikili çatışma iki oynuyoruz. Ee,
Kanalımıza abone olup like atarsanız seviniriz.
evet.
Hoppa.
Sniper'ları almıştık. İkimiz de oynuyoruz. Bu serinin devamı gelecektir. Evet. dokuz canım kaldı. Ahmet'in sekiz canı var. Geri can aldım. Hayır ya. Evet.
Hayır, A V M'yi bıraktım.
Şu anda videoyu durdurup like atarsanız daha iyi olur ya. Ee, evet. Evet. Şimdi Sniper'ı vuracağız.
Annem kızıyor.
Şimdi
Hayır.
oyun bitti. Arkadaşlar bu videonun da sonuna bulunmaktayız. Devamını istiyorsanız bize like atıp abone olursunuz.